Evet arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün çok acayip bir şey yapacağız. Çok çılgın bir Türk kahvesi yapacağız. Ne koyacağız içine?
Tamam. Bunu French press'te sıcak suyla yapacağız. Yani Türk kahvesini biraz daha alkollü bir hale getireceğiz.
Farklı bir... Evet. Evet.
Ve bunun için mikso tekila ve tatlı vermut kullanacağız herhalde. Değil mi?
Evet, biraz da böyle e, bal falan koyalım.
Koyalım. Hatta baharatlar da koyalım.
Biraz.
Tatlı baharatlar, belki karanfil, yıldız anason, tarçın.
Oh! Bu güzel kış ayında püf kırk yıl hatırı olacak bir şey yapıyoruz o zaman.
O zaman böyle dolu dolu üç kaşık koysam yeter mi Türk kahvesi?
üç iyidir, üç. Kararına, içine içine.
İçine. Olduğu kadarıyla. Tarçın koyalım.
Oh mis gibi. Bunları da bir tane kıralım. Bir tane çubuk tarçını kırdık ve içine attık. Karanfilimiz var. Karanfil atalım. Ne kadar atalım? Bir tutam böyle.
iki üç tane en fazla.
iki üç. üç tane attık. O zaman Onurcan'ı kırmayalım diye iki üç tane daha istiyor. Atalım mı?
Ne demek? Tabii tabii. Gönlü kalmasın.
Ay, sen, sen istemiyorsan atmam bak.
Gönlü kalmasın Onurcan'ın.
Kalmasın. Yıldız anasonumuz var. Oh. Yıldız anason atalım.
Atalım.
Kaç tane atalım? Bundan da bir üç tane atalım.
Bence avucundakiler yeterli.
Yeter mi? Yani hadi bunları atalım.
Tabii tabii.
Şöyle. Tekila kullanalım. Kaç siyah koyalım? Çok çarpmasın ya, sıcak sıcak şimdi.
Yarı yarıya yapalım bence.
Aynen. üç siyah yapalım. iki buçuk siyah.
Olur.
iki buçuk siyah yeterli.
O zaman iki buçuk siyahda vermut koyuyorum.
Mikso tekila koyduk. Aynen bir o kadar tatlı vermut.
Tatlı vermut.
Biraz da bal atalım.
Böyle dolu dolu bir kaşık. Yeter mi?
Çok güzel. Daha önceden kaynattığımız suyumuzu French press'imize ekliyoruz.
Tabii ki. Dur deyince durayım ben. Bir bardak yapacağız değil mi sadece?
Koy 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 koy. Çok koydun. Güzel oldu. Şimdi bunu attık.
Bastır.
Demlemeye bıraktık.
Bence oldu gibi ya.
Bu güzel görünüyor. Rengi falan. Güzelce bardağımıza süzdük. Üstüne evet.
Çırpılmış krema.
Böyle katmanlı. Havalı biraz. Bar kaşığı yardımıyla.
Ufak ufak.
Tatlı tatlı. Üü. Şimdi onu biraz garnişleyelim. Üstüne muskat rendeleyelim. Muskat nedir? Muskat, evet, küçük Hindistan cevizi olarak biliniyor.
Küçük Hindistan cevizi. Küçük Hindistan cevizi. Çocukların gazını almak için kullanılıyor.
Biraz muskat rendeleyelim üstüne o zaman. Çok az. Oh.
Böyle tam ortasına.
Mükemmel. Bir kokteyl bir bakar mısın ya şu ortama? Bizim bir tane sosyal medyacımız var <laughs> o şey. O da bayağı ortamı şenlendirdi böyle. Hoş bunların daha maliyetini bilmese de ortalığa biraz döktü, kirletti ama yani güzel bir şeyler çıktı. Kokteyl bayağı güzel görünüyor. Ben bir tadına bakıyorum izninle.
Bak bak.
Biraz sıcak. Çok güzel ama.
Ama baharatlar falan o sıcakla güzel içilmiştir, değil mi?
Evet.
Öyle tahmin ediyorum. Tarçın, karanfil.
Baya var ya ooo böyle boğazları boğazları falan birebir ya.
Sıcak dondurma gibi.
Sıcak baya güzel benzetme.
Değil mi?
Baharatlı sıcak dondurma.
Baharatlı sıcak, alkollü. O zaman eline sağlık Bircan'cığım.
O zaman gidelim. Güzel kokteyl. Burayı da kim dağıttıysa o toparlasın. Ben dağıtmadım. Çağlar da dağıtmadı.
Şunları alayım, bizim dükkana lazım oluyor ama.
Ha, onun maliyeti çok fazla ya. Şunları bir toparlayalım. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan bizi takip ederseniz çekilişlere falan dahil olun yani. Hani biz oralardayız. Arada orayı da orayı.